İyi günler dostlar. Bugün Bülent hocamızla adaçayı toplayacağız. Kuzdere mevkiini gezmeye devam ediyoruz. Burada bir kendiliğinden oluşmuş bir mağara var. Evet. Aşırı yağmurlarda zeytin toplarken insanlar burada sığınma amaçlı kullanmışlar. Ateş yakıp.
Su amaçlı herhalde.
Mağaradan çıktık şimdi inden.
Su toplama.
Ee, Buzderesi mevkiinde yine yukarılara çıkıyoruz. Dere tepe aşarak hedefimize ulaşmaya çalışıyoruz adaçaylarına. Bu arada karşımıza çıkan değişik görüntüleri de size aktaracağım. Dere tepe çıktık.
Evet canlar, bugün Çeşme Mahallesi Kuzdere mevkiinde adaçayı topluyoruz. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ee, burada kireç ocağı diye tahmin ettiğimiz bir yapıyla karşılaştık. Ee, bilmiyoruz artık su mu toplandı. Burada sarnıç gibi mi yapıldı?
Daha çok sarnıç kuyu amaçlı yapılmışa benziyor hocam.
Evet, herhalde ona benziyor. Burada bunu da görmüş olduk. Çeşme Mahallesi'ne bir kilometrede uzaklıktayız. Kuzdere mevkiinde adaçayı, kekik toplamaya geldik.
Dağ zirvesinde böyle bir yapı büyük bir ihtimalle su toplamak için bir kuyu olma olasılığı çok yüksek.
Evet, vadide olduğu için, çünkü vadide burada su yok. Demek ki yağmur sularını topluyorlarmış buradan. Sonra kova ile birlikte çekip, ama tabii ki şu anda yıkılmış. Şu şöyle görürseniz kireçle de yapılmış değil mi? Şu kayanın üzerine oturdulmuş.
Horasan, Horasan kumu kullanılmış tahminen.
Evet. Evet. Burada da zeytini kurtarmak için ne güzel bir yer yapılmış ki. Zeytin burada yaşıyor.
Şöyle inelim artık.
Yüzyıllık zeytin ağaçları. Datça Cumali Köyü, Çeşmeköy'ün
Çeşme Mahallesi.
karşısındaki tepeden çekim alıyorum. Biraz sonra adaçayı toplayacağız. Görmüş olduğunuz deniz Palamutbükü oluyor. Palamutbükü ile Çeşmeköy yolu. Bu yoldan Çeşmeköy sırasıyla Cumaliköy, Yazıköy ve Kinodos'a giden yol. Karşı tepelerin arkası Murdala Koyu. Karşıda gördüğünüz köy Yaka Köyü. Birazdan adaçaylarını toplamaya başlayacağız. Adaçaylarını toplamaya Bülent öğretmenim.
Evet. Gölgede kurutacağız. Kışın çaylarını içeceğiz. Hasta olmayacağız. Soğuk algınlığına, nezleye birebir. Köyü Buzdere mevkiinde tarlamızda bulunan ada çayları kesiyoruz. Bunları gölgede kurutup bağ yapacağız. Kışın müşterilerimize Bodrum'da satacağız. Ve bu insanların da güzel bir çay içmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Önce filizlenenleri, güzel olanları seçiyoruz arasından.
Bu görmüş olduğunuz da bu da bir kekik türü. Ama buna eşek kekiği denir. Bunun da yağı çıkar. Güzel bir kokusu vardır. Ve böyle insanı rahatlatan doğal bir koku.
Ada çaylarında tabi böyle çiçek açmış olanları almıyoruz.
Da almıyoruz. Sadece daha güzel filizlenmiş kalitelilerini alıyoruz.
Bu da eşek kekiği.
Evet.
Çok güzel bir kokusu var.
Gerçekten ellerim akşam üzere benim. Mis gibi oluyor.
Evet hocam, sen kestikçe kokusu buraya geliyor.
Hı, evet evet. Şöyle bak filizli olanları.
Çok güzel bir esinti var. Bugün hava güzel.
Tam bahar havası.
Bu arada zeytinler olmaya başladı.
Şebeldi.
Evet, ada çayları tohuma kaçtıktan sonra bu şekilde meyve görünümüne geliyor. Burada elma diyorlar. Bunun kabuklarını soyup e, yiyebiliyoruz.
Evet Berkin Bey.
Çok güzel bir tadı var.
Gülderesi'nde ada çayı çekiyorum.
Biraz salatalık gibi sulu oluyor. Lezzeti güzel.
Ama Aziz Bey ben geçen de kesmiştim. Bunları almış sekiz tane satmışlar.
Mis gibi. Ada çayı kokusu.
Evet. Tamam ben
Evet, elma dediğimizi ortaya çıkarttık.
Tamam. Hadi bakalım sana da
Sulu, çıtır çıtır. Ada çayının mide ve sindirim sistemine iyi geldiği de söyleniyor.
Östrojen sancısını fazla
Özellikle soğuk algınlığı, menopoz dönemine iyi geldiği, Alzheimer hastalığını önlediği de söyleniyor.
Evet, Yüksel arkadaşımız ada çaylarımızı topluyor.
Adaçayı yüksek tansiyona neden olduğu için gece yatmadan önce içilmesi pek önerilmiyor.
Bu ada çayını topladık. İmbikler kaynatılırdı. Eskiden yağı alınırdı. Bu ilaç sanayinde küçük bebeğlerin soğuk algınlığında göbeğe sürüler ve eczanelerde elma yağı olarak satılmaktadır.
Evet.
Bal kaymak çiçeği denilen sarı çiçek. Bu çiçek de hem e, kuruduğu zaman e, süs olarak kona, vazoya konulabilir. Dökülmez uzun süre. Bir de bunun çayı içince böbreklere de iyi geldiği söyleniyor. Servi.
Bunlar da salep. Salep çiçeği. Evet, şurada da var. Salep çiçekleri.
Bir tanesini kaz bakalım.
Evet, bir tanesini kazıdık. İki tane çıktı.
Hani?
Evet. İşte bunlar. Hı hı. Patates gibi olur. Bunlar yıkanır, kurutulur. Sonra bildiğimiz, içtiğimiz salep.
Un haline getirilip
Tabii. Şunu da kaz bakalım. Madem. Bunu etrafına kazdım güzelce. Katı ya az olur.
evet
Çok geniş kaz. Bunlar şurada dursun ha.
ve gölgede kurumaya bırakıyoruz. Sonra bu şekilde paketleme yapıyoruz. Bağlıyoruz, bağ yapıyoruz. Tüketime hazır oluyor. Herkese iyi günler.